Herkese merhaba. Bu videoda Mikrodin Elektronik bir M N yüz sıfır E D sıfır bir modülünün tanıtımını yapacağız. Bu modül dijital giriş çıkış sinyallerine, R S iki yüz otuz iki ve R S dört yüz seksen beş portlarına ulaşmanızı sağlar. Video içeriği olarak aşağıdaki adımları takip edeceğiz. Mikrodin Aygıt Yöneticisi programından modül ayarlarının yapılması, modülün okuma özelliğinin test edilmesi, yazma özelliğinin test edilmesi ve seri port üzerinden data alma ve gönderme özelliklerini test edeceğiz. İlk adım olarak kartın konfigürasyon ayarlarının yapılması gerekiyor. Ayarları yapabilmek için Mikrodin Aygıt Yöneticisi programı çalıştırıyoruz. Program açıldıktan sonra sol üst kısımda I P adreslerin bölümünde bilgisayarımıza ait I P adresleri gözükmektedir. Benim bilgisayarım Ethernet portunun I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki yüz on altıdır. Buradaki arama butonuna basarak bilgisayarımıza ait cihazlar gözükmektedir. Eğer bağlanmak istediğimiz cihazın I P adresi belli ise buradaki kısma I P adresini yazarak aratma işlemini yapabiliriz. Sağ taraf ise cihaza ait konfigürasyon ayarlarının yapılacağı kısımdır. Şu an herhangi bir cihaza bağlı olmadığımız için değişiklik yapılamamaktadır. Cihaz ile bağlantı kurduğumuz zaman değiştirilebilir duruma gelecektir. Şimdi bir arama yapalım. Benim bağlamak istediğim modülün I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yirmi bir'dir. Ayarları değiştirebilmek için çift tıklıyoruz. Karşımıza admin şifresi ekranı geliyor. Buraya belirlenen şifreyi yazıyoruz ve ardından tamam butonuna basıyoruz. Üst bölümde bulunan cihaz genel ayarlar bölümü sizin talep etmiş olduğunuz modüle göre ayarlanıp size gönderilmektedir. Bizim için bu aşamada ilk önemli olan I P adresi ve port numarasıdır. I P adresini belirledikten sonra cihaza bağlı olduğumuzu test etmek için bir kere ping atalım. Buraya I P adresini yazdıktan sonra Enter butonuna basıyoruz. Evet, şu anda cihazımıza bağlıyız. Cihazımıza ait R S iki yüz otuz iki ayarlarını da görmüş olduğunuz bu bölümden yapabilmekteyiz. Haberleşme hızı, veri bitleri, eşlik, dur bitleri vesaire gibi tüm ayarlar buradan yapılmaktadır. Yaptığımız ayarları kaydetmek için parametreleri dönüştürücüye yaz butonuna basarak yaptığımız değişiklikleri modülümüze kaydedebiliriz. Eğer yaptığımız değişiklikleri iptal etmek istiyorsak da burada görmüş olduğunuz değişiklikleri iptal et butonuna basarak değişikliklerimizi iptal edebiliriz. Ayar programında gerekli ayarları tamamladıktan sonra modülümüzü test etmek için Modbus test programını açıyoruz. Programı açtıktan sonra bizim için bu aşamada ilk önemli olan cihazımızın dijital mi yoksa analog mu olduğudur. Bizim şu anda test edeceğimiz cihaz dijital olduğu için cihaz sekmesinden dijital olanı seçiyoruz. Ardından ayar programından belirlemiş olduğumuz I P adresini ve port numarasını yazdıktan sonra bağlan butonuna basıyoruz.
Modülümüze bağlandıktan sonra ilk olarak modülümüzün okuma özelliğini test edeceğiz. Okuma özelliğini test etmek için ilk başta sürekli oku durdur butonuna basıyoruz. Sürekli oku durdur butonuna bastıktan sonra şu anda görmüş olduğunuz gibi Digital Input bölümündeki tüm ledler kırmızı olarak yanmaktadır. Test etmek için test cihazımız üzerinde bulunan Input sıfır nokta sıfır butonunu bir konumuna getiriyorum. Bir konumuna getirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi modülümüz üzerinde bulunan Digital Input sıfır ledi yeşil yanmaktadır. Aynı zamanda programımız üzerinde bulunan Digital Input sıfır ledi de yeşil olarak gözükmektedir. Diğer sinyalleri test etmek için sıfır nokta bir, sıfır nokta iki, sıfır nokta üç, sıfır nokta dört, sıfır nokta beş, sıfır nokta altı ve son olarak sıfır nokta yedi butonlarının hepsini bir konumuna getirdim. Modülümüz üzerinde bulunan tüm ledler yeşil oldu. Aynı zamanda programımız üzerinde gözüken tüm ledler de yeşil olarak gözükmektedir. Tekrar tüm butonları sıfır konumuna getiriyorum. Sıfır konumuna getirirken modülümüz üzerindeki ledlerin hepsi söndü ve programımız üzerinde bulunan tüm ledler de tekrar kırmızıya döndü. Bu şekilde okuma özelliğini cihazımızı test etmiş bulunmaktayız. Okuma özelliğini test ettikten sonra şimdi cihazımızın yazma özelliğini test edelim. Yazma özelliğini test etmek için programımız üzerinde bulunan Digital Output bölümünde birinci sıradaki checkbox'ı işaretliyorum. Checkbox'ı işaretledikten sonra modülümüz üzerinde bulunan Digital Output sıfır ledi kırmızı olarak yanmıştır. Aynı zamanda test cihazımız üzerinde bulunan Output sıfır nokta sıfır ledi de yeşil olarak gözükmektedir. Tüm sinyalleri tek tek test etmek için sıfır nokta bir, sıfır nokta iki, sıfır nokta üç, sıfır nokta dört, sıfır nokta beş, sıfır nokta altı ve son olarak sıfır nokta yedi checkbox'larını işaretliyorum. Modülümüz üzerindeki tüm ledler yandı. Aynı zamanda test cihazımız üzerindeki tüm ledler de yanmış olarak gözükmektedir. Modülümüzün okuma ve yazma özelliklerini test ettikten sonra şimdi de seri port üzerinden data alma ve gönderme işlemlerini test edelim. Data alma işlemini test etmek için ilk olarak bir tane barkod okutuyorum. Barkodu okuttuktan sonra bize gelen barkod içeriği bu şekilde gözükmektedir ve aynı zamanda barkodun uzunluğu da burada belirtilmiştir. Seri port üzerinden data alma işlemini test ettikten sonra şimdi de data gönderme işlemini test edelim. Data göndermek için data gönder bölümünde bulunan alana göndermek istediğimiz datayı yazıyoruz ve ardından gönder butonuna basıyoruz. Data gönderme işlemini de test ettikten sonra modülümüz üzerinde bulunan tüm özellikleri test etmiş bulunmaktayız. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de videodaki adımları uygulayarak modülünüzün testini yapabilirsiniz. Soru, görüş ve detaylı bilgi için firmamızın internet sitesini ziyaret edebilirsiniz.